Temmuz hazır olduğuna çıkıyorsun. iki bin yirmi iki P M O. Hazır çık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel çek. Çek. Koş. Hızlı düşme. Hızlı daral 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 koşuyorsun Şemuz daral. Dön hemen güzel. Çek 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 düşme düşme büyük adam hızlı. Güzel hemen iki. Uzaktan vur, yanına gitme o kadar. Güzel bir. Güzel sol elini vurup kaçıyorsun. Kaç hemen taklanı at. Kalk şimdi hızlı hızlı hızlı. Adımlanma yapma koş. Koş koş. Koş hızlı düşme. Küçül. Küçül. kırk üç.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.